Evet sevgili izleyicilerimiz, şu an Kabaklar Köyü'nde haşhaş kırma dönemi başladı ve Kabaklar Köyü'nde haşhaşlar kırılıyor. Bugün tarlada biraz dikenler var. Malum biraz sıkıntı yaşıyoruz ama bir şekilde bunlar toplanacak. Sonrasında patozdan geçirilip denesi ve kapçığı ayrılacak. Sonrasında da bunlar ofise veyahut da zahirecilere satılacak veyahut da doğrama bitki olarak da değerlendirilecek. Bunların aynı zamanda da yağı veyahut da farklı alanlarda da kullanılıyor. Yine kapçığı ofis tarafından teslim alınıp bunlar da aynı şekilde ilaç sanayinde kullanıyor. Birazdan da çalışan arkadaşlarımızla kısa bir sohbet edeceğiz. Bakalım işler nasıl, yoğunluk nasıl, denelerin işleri nasıl, bunları öğreneceğiz. Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Evet, Sizi tanıyabilir miyiz?
Ali Uğur, Banaz Hatipler Köyü'nden.
Hatipler Köyü'nden. Şu an Uşak Kabaklar Köyü'ne geldiniz. Haşhaş kırıyorsunuz.
Şu anda Uşak Kabaklar Köyü'nde haşhaş kırmaya geldik.
Ne kadar zamandır haşhaş kırıyorsunuz?
Valla 10 gün falan oldu işte. 10 gündür haşhaş kırıyoruz.
Peki genelde haşhaşlar bu sene nasıl?
Haşhaşlar %70 yanık.
Yanık.
Evet.
Biraz kalitede düşük var yani.
Risk var.
Peki şu an sahada bir sıkıntı yaşıyor musunuz? Sorunlar var mı? Sıcaktan haricinde.
<laughs> Sorun çok ya. Sorun bakarsan.
Peki işçi olarak sıkıntılar var diyorsunuz. Peki bir de akaryakıtlarda da biraz yükselme var. Nakliyelerde de sorun yaşanıyor herhalde.
Bugün zaten 6 lira koydu. İşçiden para vereceğiz diyoruz. İşverene istiyoruz. O da fazla geliyor maliyet. Sıkıntı bundan yani.
Bugünden itibaren biraz daha maliyet artacak yani.
Maliyet artıyor tabii.
Peki kolay gelsin.
Sağ ol.
Efendim kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Hatipler Köyü'nde
Şu an haşhaş kırıyorsunuz.
Evet.
Haşhaşlar şu an nasıl? Biraz burada deneler ufak gibi geliyor kozaklar ama.
Çok ufak. Ufak. Ya, iri yerlerde, ufak yerlerde var.
Genelde nerelere gidiyorsunuz? Kabaklar Köyü'ne ilk kez geldiniz herhalde.
Bugün ilk kez buraya. Yaparlar. Oralar işte.
Genelde bu mevkilerdesiniz.
Aynen, aynen.
Peki sıkıntılar yaşanıyor mu tarlalarda?
Yaşanıyor. Diken, haşhaş ufak yerde. Yaşanıyor, sıcak. Yani zorluk çekiyor tabii.
Bir de çapa yapılmaması.
Evet. Çapadan kaçınıyor üreticiler.
Aynen. Aynen, üreticiler çapadan kaçınıyor. Para.
Çapadan kaçtıkları size mi sıkıntı yaşanıyor?
Aynen, bize.
Peki, kolay gelsin. Teşekkürler. Evet ablam, sizi tanıyalım.
Uşak Hatıplar Köyü'nden Selver Okyay. Ya sıkıntı tabii, içinde dikenler, yabani otlar olduğu zaman sıkıntılı oluyor. Elimiz ayağımızı batıyor. Yani çalışma biraz daha ağırlaşıyor o zaman. Temiz oldu mu daha iyi çalışıyoruz, rahat oluyor.
Daha rahat oluyor
Tabii millet de yövmeyle bağlı olduğu için tarla sahipleri çapa yaptırmamışlar. Galiba bizi yapacak bir şey yok. Yine elimizden geldiği kadar çalışıyoruz. Yani bir de ufak olunca tabii biraz ağır oluyor.
Evet.
Bu kadar. He, yani böyle.
Evet, Burada da en hızlı çalışan siz misiniz? Atom karınca diyorlarmış size.
<laughs> Sağ olsun arkadaşlar bana öyle şey diyorlar, Yücel diyorlar. Sağ olsun. Hepimiz beraber çalışıyoruz ya. Birbirimiz şey diyoruz. Arka çıkı çıkı çalışıyoruz işte.
Bir türkü çektir bana, çatapı var şurada var şurada.
Bir kayda. Evet, kaplumbağaya bir tane su veriyoruz. Al bakalım.
Kaçıyor bu ya, korku şey.
Dur dur. Bir saniye. Şöyle. İç bakalım. Tamam.
Banaz'dan geldik.
Banaz'dan geldiniz.
Banaz'dan geldik. Kaç yaşımda? Yani aylık yetmiyor. 7,5 lira.
Emeklisiniz.
Emekliyim.
7,5 lira ama yetmiyor.
Oy verdik. Yetmiyor. Bizim aylıklarımız yok. He, şimdi istemiyoruz ona. Para yetmiyor. Ha.
Ev kira.
Ev kira, her şey.
Her şey kira. Ekmek 14 lira olmuş.
4 milyar ev kiraladık biz. Ha, o kendi